Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün İran'daki seçim sonuçlarını değerlendirmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Reisi'nin helikopter kazasında ölmesinin ardından seçimlerin ikinci turu 5 Temmuz'da yapıldı. Doktor Mesut Pezeşkiyan ile Sayın Celili arasındaki yarışta gülen taraf reformcular oldu. 2005'ten bu yana ilk kez bir reformcu aday Cumhurbaşkanı seçildi. Reformcuların desteğini alan ılımlı muhafazakar Hasan Ruhani dönemini saymıyoruz. Pezeşkiyan'ın zaferinde büyük bir reformcu dalgadan söz edemeyiz. Boykot tam olarak kırılamadı. Katılımın %50'yi bulamadığı bir seçimde Pezeşkiyan %54.7 oy aldı. Pezeşkiyan Doğu Azerbaycan başta olmak üzere pek çok yerde açtığı seçim büroları ile kısa sürede insanlara ulaşmayı başardı. Fakat küskün ve mutsuz, umutsuz reformcu kitleleri istediği oranda ateşleyemedi. Celili'yi yenmek için eksik kalan desteği ılımlı muhafazakar kesimlerden aldığını söyleyebiliriz. Celili usulgarayan yani ilkeciler ya da mukavemet cephesinin gözde adayıydı. Dini lider Ali Hamaney'in Ulusal Güvenlik Konseyi'ndeki temsilcisi. Bu konsey dış politikanın belirlendiği en önemli organ. Muhafazakar yelpazede yer alanlar Celili etrafında kenetlenmedi. Bu bir gözlem olarak aktarılabilir. Halbuki ilkeciler ikinci bir ruhani hükümetine izin vermeyeceğiz diyordu. Yani Pezeşkiyan'ın ikinci bir ruhani hükümeti olacağına dair bir devamlılığa işaret eden bir uyarıydı bu. Bu da karşılık bulmadı. İlk turda üçüncü gelen Meclis Başkanı Muhammed Bakır Galibaf ikinci turda Celili'ye destek açıkladı. Ama Galibaf'ın yardımcıları Pezeşkiyan'a çalıştı. Yani orta sınıf muhafazakarların oyları Celili'ye gitmedi. Bu seçimde bir de ezber bozuldu diyebiliriz. Önceki seçimlerle ilgili şöyle bir sonuç vardı. Katılım düşerse muhafazakarlar kazanıyor, katılım artarsa reformcular öne geçiyor. 2009 seçimleri bunun istisnasıydı. Hileli seçim diye tarihe geçmişti. Ahmedinejad'ın kazandığı seçimleri kastediyorum. Son seçimlerdeki öngörü ise şöyleydi. Pezeşkiyan'ın seçilebilmesi için katılımın %60-65'i bulması gerekiyor. Birinci turda katılım yaklaşık işte %39 küsür, ikinci turda da 49.68 çıktı.
2021 Cumhurbaşkanlığı ve Mart 2024 genel seçimlerdeki katılım oranı sistemin meşruiyet için öngördüğü eşiğin altına düşmüştü. Katılımı artırmak için bir reformcu adaya izin vermek gerekti ve verildi. O isim de işte Pezeşkiyan. Pezeşkiyan 2021'de Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından elenmişti. O vakit yarışmaya ehil sayılmamıştı. Pezeşkiyan'a baktığımız zaman Pezeşkiyan'da ne değişti de ehil sayılıyor? Değişen bir şey yok aslında. İlk tur sonuçları meşruiyet krizini yeniden teyit etmiş oldu. Yani sistem kendisi açısından bir yenilgiye uğramış sayılabilir. İkinci tur sistemin yüzünü birazcık kurtardı. Yani meşruiyet eşikte kaldı. Ne düştü ne de teyit edildi. Tabii bunu teyit olarak görenler de az değil. Fakat bana sorarsanız bir eşik üzerinde kaldığı söylenebilir. Ilımlı muhafazakar kesimler neden Celili'yi baş tacı etmedi? Bu önemli bir soru. Elbette sosyolojik olarak da üzerinde durulması gereken bir mesele. Celili 5+1 ile müzakerelere öncülük ettiği dönemlerde Batılılara asla taviz vermemekle övünüyordu. Sert tarzı muhafazakarlara da fazla gelmiş olabilir. İnsanlar ekonomiyi nefessiz bırakan yaptırımları daha fazla tetiklemesinden korktu. Ülkenin daha fazla izole olmasını istemeyenler ya da bundan korkanlar bir nevi frene bastı. Bunu sadece seçmenler açısından değerlendirmek belki doğru olmayabilir. Kısmen sistemsel bir refleks olarak da okumak gerekebilir. Buna geleceğim ama önce Pezeşkiyan'ın reformcu ya da muhafazakarları ne kadar etkilediğine dair birkaç şey söylemek istiyorum. Bir kere Mahsa Emini gösterilerinde ortaya çıkan özgürlük taleplerini karşılayacak bir hava oluşturamadı. Siyasi ve bireysel özgürlükler konusunda sisteme meydan okuyan çıkışlar yapamadı. Bu anlamda tam bir alternatif oluşturdu diyemeyiz. Gençlere seslenmekte de zorlandı. İşte bakarsanız reformcu cephe epey zamandır genç liderler çıkaramıyor. Gençler sistemin çarkını döndüren reformcu muhafazakar ikiliğine artık fazla prim vermiyor. Bunu reformcuların Pezeşkiyan için seferber olmadığı anlamında söylemiyorum tabii. Yani istenilen ölçüde kitleyi ateşleyemedi demek istiyorum. Ateşleseydi katılım kuşkusuz %60'ı geçerdi, geçmesi beklenirdi. Boykotçular Pezeşkiyan'ı İslami rejimin ömrünü uzatan bir formül olarak gördü. Boykottan vazgeçenler ise beterin beterinden sakınmak için sandığa gitti. Şimdi Yani bunu yaparken tabii ki değişim olacağına inandıkları için değil. Yani daha fazla özgürlük alanlarının daralması endişesi, madem ki bir reformcu adayın şansı var, bunu iktidara getirmek lazım şeklinde bir refleksin sonucunda insanlar oy kullandılar. Sandığa gitmeyenler ise tek kalemde reformcu olarak kategorize edilemez. İnsanların bir kısmı siyasi eğilimlerden bağımsız olarak seçime ilgi duymuyor. Yani kim seçilirse, kim yarışırsa yarışsın, yani bu birçok ülke için geçerli. Yani %20, %30, bazı ülkelerde %40 asla ve asla seçimle ilgilenmiyorlar. Yani sandığın hayatlarında bir yeri yok. İslam Cumhuriyeti'ne inanan fakat seçimlerin hayatlarını değiştireceğine inanmayan ve siyaset erbabına güven duymayan muhafazakarlardan da oyların, bazı oyların, bir kısım oyların Pezeşkiyan'a gittiğini söyleyebiliriz. Bunların oy kullanmadığını, özür dilerim, oy kullanmadığını söyleyebiliriz. Hiçbir şekilde yani bunlar da boykotçu, işte muhafazakar kesimler içerisindeki boykotçulardan söz ediyorum. Bunların sistemin meşruiyetiyle ilgili sorunları yok. Yani bunu vurgulamak lazım. Sadece küskünler ve inançlarını biraz yitirmiş durumdalar. Geçmişte dini vecibe motivasyonuyla oy kullandılar ama sandık onlar için de artık bir refah getirmiyor. Bu kanaate vardıkları için de hiçbir şekilde oy kullanmıyorlar. Peki Pezeşkiyan hoşnutsuz muhafazakar kitlelere nasıl yöneldi? Onlara nasıl seslendi? Onların bir kısmını kendisine nasıl çevirebildi? İşte burada bazı taktiksel yaklaşımlar dikkat çekiyor. Birincisi, muhafazakarların kaygılarını dikkate aldı. Onları ürkütecek şekilde böyle radikal reformcu vaatlerde bulunmadı. Hamaney'in belirlediği ilkeler çerçevesinde çalışacağını vurguladı. Sosyal adalet üzerinde durdu. Farklı siyasi akımlar arasında uzlaşma aramaktan bahsetti. Yani çatışmacı olmayacağı mesajı verdi. Ayrıca konuşmalarında Kur'an ayetleri, Nehcül Belaga'dan alıntılar yaptı. Nehcül Belaga, Hz. Ali'ye atfedilen metinlerden oluşuyor. Pezeşkiyan'ın etnik ve dini azınlıklardan da oy aldığını söylemek lazım. Bu konuya dair daha önce çektiğim videoda genişçe bazı aktarımlarda bulunmuştum. Yani bir önceki İran'la ilgili bir önceki videoyu kastediyorum. Burada yeri gelmişken de bir not düşeyim. Önceki videoda açık kaynaklara atfen Pezeşkiyan'ın babasının Türk, annesinin de Kürt olduğunu söylemiştim. İranlı Türkler düzeltme geçtiler. Yani izleyicileri kastediyorum.
Annesi de babası da Türk diyorlar. Kürtçe biliyor olması Mahabad'da doğup büyümesinden, Kürtler arasında kalmasından kaynaklanıyor diyor izleyicilerden gelen not böyle. Tabii biraz baktım fakat açıkçası böyle ciddi kaynaklara rastlamadım, bulamadım daha doğrusu. İlla ki vardır. Seçim mühendisliği üzerinde durulurken üç farklı çıkarım yapıldığını görebiliyoruz. Birincisi şu: sistem içinde ana aktörlerin gönlünde ya Galibaf ya da Celili vardı. Yani en azından konsept, beklenti ya da işte izleyenlerin çıkarımları buydu. Galibaf'ı tanımlayan iki kelime var. Pragmatist ve ılımlı muhafazakar. Tabii eski DevrimMuhafızları Hava Kuvvetleri Komutanıydı. Bunu da not edelim. Celili radikal muhafazakar, yani onun çok çok sağında yer alıyor. Reformcuların sistemden kopması tehlikesi belirdiği için de işte Pezeşkiyan'ın aday gösterilmesi konusunda bir esneklik sergilendi. Fakat önde gelen diğer iki reformcu adayın üzeri çizilirken sadece Pezeshkian onaylandı. Halbuki 2021'de adaylığı reddedilmişti. Liderlik açısından zayıf bir profildi, kazanamayacaktı. Hesap böyle yapılmıştı. Fakat katılımı da artıracaktı bu arada. Bu hesap tutmadı. Birinci görüş etrafında hani işte hani söz söyleyenlerin derlediğimiz zaman birinci görüş olarak ortaya çıkan şeyi bu. Öngörüsü ya da tespitleri bu. İkinci çıkarıma gelirsek 5 farklı muhafazakar adaya onay verilerek oyların bölünmesi sağlandı. Onların dediği de bu. Bunu radikalleri sistemden biraz uzaklaştırmak için yaptıklarını söyleyebiliriz. Bu benim çıkarımım. Buna mukabil tek bir reformcu adaya izin verilerek reformcu oyların bölünmesi önlendi. Sistem reformcu adayın önünü bilerek açtı. Bu da ikinci görüşte yer alanların söyledikleri. Üçüncü görüş. Sistem hem muhafazakar hem de reformcu adayın zaferine hazırdı. İlla muhafazakar aday diye tuttursalardı birinci turda Celili ve Galibaf'ın anlaşıp birinin diğeri lehine çekilmesini sağlayabilirlerdi. Tabii ben burada bir ekleme yapayım. Galibaf'ın ikna edilmesi için çabalar harcandı. Kudüs Gücü Komutanı da devreye girdi ama Galibaf Celili lehine çekilmedi. Bu üç çıkarım da aslında durumu tam olarak anlatmıyor. Bazı nokta atışlarına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Her şeye rağmen İran toplumu hala dinamik bir toplum. Siyaset ise homojen değil. Yelpazeler var, oldukça da geniş. Her şey basitçe reformcu muhafazakar çelişkisine indirgenemez. Bu sefer yanılırız. Muhafazakarlar arasında da çelişkiler oldukça fazla ve muhafazakarları tamamen Celili'nin etrafında konsolide etmek gerçekçi bir hedef ya da beklenti değildi. Zaten olmadı. İkinci bir ruhani hükümetine izin verilemez diye çıkışan ilkecilerin her şeyi tayin edecek durumda olmadıkları da bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Her şey sistemin mühendisliğine bağlanamaz. Özetle iç ve dış dinamikler, pardon iç dinamikler ve iç çelişkiler burada önemli ve bunlar göz ardı edilmemeli. Hamaney'in Celili'yi desteklediğine dair de bir algı oluşmuştu. Tabii bu algılar hani kasten de oluşturuluyor. Çünkü Hamaney'in birilerini işaret etmiyor, etmedi. Yani geleneksel olarak da böyle bir işaret söz konusu değil. Genel şeyler söyleniyor. İşte devrime bağlı olanlar vesaire. Yani tabii bu tanımlar bir muhafazakar adayı aslında anlatıyor özünde baktığımız zaman. Yine de Hamaney'in Celili'yi desteklediği çıkarımı bence yanıltıcıydı. Celili sistemin reisi döneminde öne çıkardığı rotayı sürdürmeye çok da uygun bir aday değildi. Bu rotada ne var peki? Yani neden bahsediyoruz? Şimdi yani aslında Ruhani'nin son dönemlerinden itibaren işte reisinin de alıp götürdüğü bir şey var. Dış politika çizgisi var. Batı ile diyalog kanallarını kullanmak burada dışlanan bir şey değildi ki Amerikalılarla dolaylı görüşmeler yapılıyordu, devam ediyordu. Yaptırımların kalkmayacağı gerçeğini de unutmadan dış ilişkileri çeşitlendirmek vardı bu rotada. Bu çerçevede Rusya ve Çin'le stratejik ortaklıkları genişletmek öncelik haline geldi. Bunu da yaptılar. Şangay İşbirliği Örgütü ve BRICS gibi oluşumlarda yer almak hedefti. Oldu bunlar zaten. Komşularla ilişkileri normalleştirme çabası yine üçüncü önemli bir ayaktı. Bu ayakta da Suudi Arabistan'la başladılar ve pek çok yerde ilişkiler normalleşti. Galibaf bu rotaya daha uygun bir isim. İş dünyası ile ilişkileri gayet iyi, diyaloğu açık ve az önce belirttiğim gibi yani onu tanımlayan şeylerden birisi pragmatik olması. Peki onun kamburu ne? Onun kamburu da ailesindeki, kendi etrafındaki yolsuzluklar ve bazı skandallar. Pezeşkiyan ise işte baktığımız zaman bir tarafıyla ilkecileri kızdıran çıkışları var. İşte ne diyor? Başörtüsüyle ilgili uygulamalara karşı çıkıyor, işte dayatmacı uygulamalara karşı çıkıyor, bireysel özgürlüklere vurgu yapıyor, dini ve etnik azınlıklara, hukuka, eşitliğe vesaire değiniyor. Bunlar elbette ilkecileri kızdıran şeyler, çıkışlar ama beri tarafta iyi bir Müslüman olduğu, sisteme sadık olduğu mesajları verdi. Adı yolsuzluklara karışmamış bir isim. Eşi ve kızını trafik kazasında kaybettikten sonra yeniden evlenmemiş, 3 çocuğuna kendisi bakmış, büyütmüş. Bu da işte saygı uyandıran noktalardan birisi. Sistemin Pezeşkiyan'ı bloke etmek için ciddi bir gerekçesi var mı derseniz aslında yok. Olsaydı zaten yani birincisinde adaylığı reddedildi ama ikincisinde kabul edildi sonuçta. Yani şunu diyebiliriz. Sistem kendi bekası için muhafazakar tekamülden taktiksel olarak geri çekildi. Reisi seçildiğinde kurumlar arasındaki devrimci uyum sağlandı çıkarımları yapılmıştı. DevrimMuhafızları ve etrafındaki önemli isimler vesaire bu yönde mesajlar vermişlerdi. Şimdi bundan biraz geri adım atmış oldular. Bazıları diyebilir ki yani Pezeşkiyan devrimci değil mi? Tabii İran içerisinde bu tartışmalar var. Sistem içi reformcular devrimin ilkelerinden sapıldığını ve kendilerinin gerçek devrimci olduğunu söylüyor sonuç itibariyle. Burada devrimcilikten kasıt devrim muhafızlarının çizgisine hapsolmuş bir devrimcilik. Tabii yani devrim karşıtlarını, zıddı inkılabileri vesaire bunları kastetmiyorum. Ben şu anda sistem içi bir değerlendirme yaptığımızda neler söyleyebileceğimiz konusuna odaklanmış durumdayım. Burada dini liderin sonuçlara yaklaşımı da önemli. Buna da değinmekte fayda var. Hamaney Pezeşkiyan'ı kutlarken iki önemli tavsiye yaptı. Reisinin çizgisinin sürdürülmesini istedi ve iç potansiyelin kullanılmasını tavsiye etti. Bu tavsiye stratejik tercihlerin korunmasına yönelik bir tavsiye. Peki tercihler ne? Yani bu stratejik tercihten bahsederken tercihler ne? Az önce biraz bahsettim. Doğu'yla ilişkilerin güçlendirilmesi, komşularla normalleşmenin sürdürülmesi, nükleer programın gelişimine kelepçe vurmadan, bu çok önemli, kelepçe vurmadan Batı ile nükleer müzakere zemininin değerlendirilmesi. Bu olmazsa olmaz aman falan denilen bir şey değil ama böyle bir zemin varsa bu diyalog zemini kullanılmalı. Dış politikanın nasıl belirlendiğini Daha önce anlatmıştım. Reisin ölümünden hemen ardından yayınladığım videoda genişçe yer vermiştim. Dilerseniz tekrar bakabilirsiniz. Burada videoyu uzatmamak için bunların detaylarına girmeyeceğim. Pezeşkiyan'ın dış politika vizyonu reisi döneminin adımlarını çok fazla etkileyecek boyutlar taşımıyor. Yani radikal sapmalardan söz edemeyiz. Farklılıklar var ya da farklı tonlamalar var. Öncelikler var daha doğrusu. Yani öncelikler biraz değişebiliyor ama buradan sistem içerisinde ciddi bir rota değişikliği gibi bir hedefin güdüldüğünü söyleyemeyiz. Pezeşkiyan'ın dış politika önceliklerine baktığımız zaman şunları görüyoruz. Nükleer anlaşmayı canlandırmak, yaptırımların kaldırılmasını sağlamak, mali eylem görev gücü engelini aşmak, ondan sonra Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Şangay İşbirliği Örgütü ve BRICS ile işbirliğini genişletmek, Avrupa ile karşılıklı saygı ve eşitlik temelinde ilişkiler kurmak, Çin ve Rusya ile stratejik ve dengeli ilişkiler geliştirmek. Bunlar Pezeşkiyan'ın hedefleri arasında yer alıyor. Şimdi Çin ve Rusya ile ilgili dengeli ilişkiler istediğini, aksi halde bunun İran'a zarar vereceğini söylemişti daha önce. Tabii Pekin ve Moskova bundan rahatsız olabilir. Bu iki başkentte ilişkiler belki bir hani duraksama demeyeyim ama böyle bir yeniden gözden geçirme evresine girebilir. Yani yine de ben çok radikal değişiklikler ya da sapmalar olacağını düşünmüyorum. Bunu zaten Cumhurbaşkanı tek başına belirleyemiyor. Özellikle bunu vurgulamak lazım. Pezeşkiyan'ın yanına aldığı ya da alabileceği bazı isimler var. Bunlara baktığımız zaman bunların kendisine bir manevra kabiliyeti kazandırabileceğini söyleyebiliriz. Kimler var? Bir kere eski Dışişleri Bakanı Cevat Zarif kampanyasında baş danışman oldu ve kitleleri harekete geçirmek için de epeyce uğraştı ve dikkat de çekti. Bunun yanı sıra Dış İlişkiler Stratejik Konseyi Başkanı Kemal Harrazi, Dış İlişkiler Stratejik Konseyi Sekreteri Abbas Arakçi ve eski Moskova Büyükelçisi Mehdi Sanayi önemli isimler. Bunlar Pezeşkiyan'ın yanında yer alıyor ya da yer alabilir. Harrazi zaten dini liderin dış politika danışmanı. Arakçi de onun yardımcısı. Burada devamlılık izlenimi oluşuyor. Sanayi de Rusya ile ilişkilerin mimarı sayılabilir. Çok Rusya uzmanı olarak kendinden takdirle söz ettiren bir isimdir. Tabii Pezeşkiyan'la birlikte Batı ile diyalog vurgusu daha da öne çıkacaktır. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Dini liderin iç potansiyeli kullan tavsiyesi burada devreye giriyor. Yani bundan şunu kastediyorlar. Diğer reformcu liderler gibi hayallere kapılma, Batı'nın yaptırımları kaldıracağına dair iyimserlik yanıltıcı. O yüzden de başta nükleer dosya olmak üzere vesaire Yani temkinli olmakta fayda var. İç potansiyel çok çok önemli. Yani bağımsız ekonomi, kendine yeten ekonomi gibi şeyler tabii ambargo olunca bunlar öne çıkan şeyler vesaire. Şimdi nükleer dosya en kritik mesele. Bunun için de Amerika'da seçimleri bekleyeceklerdir. Yani Trump Beyaz Saray'a dönerse mevcut müzakere zemini tamamen çökebilir. Yani bu müzakere zemini çok ciddi sonuçlar doğurmadı ama diyalog zemini olarak işlev görüyor. Yani Orta Doğu'daki gerilimlerde de bu müzakere zemininin işte işlediğini, temasların olduğunu biliyoruz. Pezeşkiyan istese de Batı ile hızlıca diyalog geliştiremeyebilir. Yani bir temkinlilik hali devam edecektir diye düşünüyorum. Pezeşkiyan'ın bir diğer sınavı muhafazakar meclisle olacak. Meclisin şu anki yapısı son derece muhafazakar. Meclis mevcut yapısıyla reformcu gündeme kolay kolay geçit vermez. Tabii Hamaney'in yol göstermesi halinde durum değişir. Yani Hamaney'in işareti meclis üzerinde de son derece etkili. Pezeşkiyan da yol alabilmek için dini liderle uyumlu olma gereği duyacaktır. Bu uyumluluk reformcu bir ajandaya fazla geçit vermez. Bunu da vurgulamakta fayda var. Ama sistemin kendi bekası için stratejik esneklik diyebileceğimiz yumuşamalar gelecektir. Harrazi de karşılıklı saygı ve eşitlik temelinde ilişkileri geliştirmeye ve batılı yaptırımların yol açtığı ciddi sorunları çözmeye yönelik olarak Pezeşkiyan'ın belirlediği hedefler doğrultusunda Dış İlişkiler Stratejik Konseyi'nin bütün uzmanlığını hükümete sunmaya hazır olduğunu söyledi. Yani bu mesajın geldiği yer önemli. Bu mesaj rehberlik makamının dış politika danışmanından geliyor. Bunu biz işte Hamaney'in Cumhurbaşkanı'na sunduğu açık bir çek olarak da okuyabiliriz. Bazı alanlarda esneklikler beklenebilir ama radikal politika değişiklikleri beklenir mi diye sorulduğu zaman hayır, böyle bir beklenti gerçekçi değil. Biraz uzatarak anlattım ama umarım fotoğrafı birazcık anlatabilmişimdir. Bugünlük sözlerim bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkı sunan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.